Arkadaşlar merhabalar. Alpaca City'nin bundan önce airdrop'unu bundan önceki videomda anlatmıştım arkadaşlar. Ne işe yarıyor? Neler yapılıyor? Hani genellikle bu yield farming'lerin aslında şu son zamanlarda bayağı bir değerlendiği, önemsendiği bir noktadayken Alpaca City'ye de değinmek gerekiyor. Alpaca City'yi detaylı bir şekilde anlatma ihtiyacı hissettim. Bunun için de bu videoyu hazırladım. Bu video size aslında bu yield farming'lerle ilgili çok ayrıntılı bir video olacak arkadaşlar. Onun için e, muhakkak detaylı bir şekilde izleyin arkadaşlar. Alpaca City. Arkadaşlar e, aslında Ethereum üzerine şu an e, ağırlık verilmiş bir noktada yeni bir e, yield farming'lerden bir tanesi. Gate nokta i o, Uniswap ve M X C borsalarında listeli. Fakat buraya eğer şimdi ben Binance Smart Chain üzerinden anlatacağım. Binance Smart Chain üzerinde bunlara gönderemiyorsunuz. Ethereum adresi istiyor. Bunun bilgisini vereyim arkadaşlar. Ama işte asıl e, önemli olan kısım şu. Arkadaşlar ben bu benim kendi tahminimdir. E, erkenden yakalarsak güzel bir kazanç belki sağlarız düşüncesindeyim. Onun için de belirli bir miktar B N B harcayacağım. Yani harcayacağım bir iki B N B. O da yaklaşık beş yüz altı yüz lira değerinde bir şey olacak. Çok önemli değil. Tabii istiyorsanız yüz elli lira da harcayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben her şeyini anlatacağım. Ama şu an Ethereum üzerinde e, gözüken bu kripto para e, Binance Smart Chain üzerinden de değerlendiriliyor. Binance Smart Chain üzerinden daha az komisyonlu e, bu tokeni arkadaşlar biriktirebiliyorsunuz. Yarın bir gün bu, bu borsalardan bir tanesi Binance olabilir düşüncesindeyim ben. Alpa olarak girdiğinde Binance'a Binance Smart Chain üzerinden gönderim yapacağız bu kazanmış olduğumuz alpaları. Yarın bir gün PancakeSwap'ta listelenebilir. Böyle bir durum karşısında bu ciddi anlamda değer kazanır düşüncesindeyim. Ben öncelikle bunu söyleyeyim. Ne zaman arkadaşlar Alpa bize katıldı? dokuz Kasım'da aslında başladı. dokuz Kasım'dan bu yana bakın düşen bir grafik var. Ve şu an hem airdroplarıyla hem de bu kesimin dikkatini çeken bir kripto para olduğunu düşünüyorum. yirmi milyon adet var. Şu an yedi milyon adet alpası var. Yanı, yanıyor arkadaşlar aynı zamanda. Bu alfaların değerleri her geçen gün azalıyor aslında. Ve ilerleyen zamanlarda ben değerleneceğini düşünüyorum. Onun için de küçük de olsa bir hem yatırım yapacağım. Yani yatırımdan kastım belirli bir miktar harcayacağım. Zarar edeceğimi ben açıkçası düşünmüyorum. Bu tabii ki benim kendi düşüncem. Hem Alpaca City'yi anlatma hem de kripto paralarla ilgili bu yield farming'deki N F T'ler ne işe yarıyor? Bunlara da değinmiş olacağım arkadaşlar size. Burada arkadaşlar e, aşağıdaki linkten üye olduğunuzda Binance ya da Ethereum üzerinden bağlanabiliyorsunuz. Ben bu videoyu komple Binance üzerinden anlatacağım. Tabii ki Ethereum'u seçip Ethereum'dan da işlem yapabilirsiniz. Ama ciddi anlamda fee ücreti kesiyor Ethereum'da. Onun için ben genellikle Binance ağ üzerinden bu tip yield farming'lere katılıyorum. Ethereum'dan çok fazla katılmıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Alpaka bir hayvan çeşididir arkadaşlar. <laughs> Onun bilgisini vereyim. Tamam mı? Hani sushi'lerin, ne bileyim keklerin falan şey olduğu bir dönemde alpaka neden olmasın diyorum. Ben açık ve net bunu da belirteyim. Giriş yaptığımızda arkadaşlar cüzdanımıza otomatik olarak bağlıyoruz. Bağladıktan sonra buradan dediğim gibi Ethereum ya da Binance'ı seçebiliriz. Trust Wallet üzerinden girerseniz sağ üst tarafta Ethereum logosu vardır. Onu ona tıklayıp Binance B S C yani B N B logosunu seçerseniz Binance Smart Chain'e bağlanırsınız. Bunu da bilgisini vereyim. Arkadaşlar şimdi Alpacas, şurada My Alpacas kısmına tıklayalım. Görmüş olduğunuz üzere herhangi bir benim alpakam, yani şunlardan yok. Bunlar bana aslında coin token kazandırıyor. Bunlardan nasıl e, alacağız? Adopt kısmı var arkadaşlar. Sahiplenme. <laughs> Tamam mı? Buradaki e, yumurtadan bir adet eğer ben alpakas alırsam sıfır nokta beş B N B arkadaşlar bunun değeri. Tamam mı? E, bin dört yüz on üç adet var. Ve ben maksimum iki tane bu yumurtadan satın alabiliyorum. Ve bu yumurtanın içerisinden de bunlar çıkıyor. Bunlar, bunların hepsinin bir değeri var. Çok değerli olanları da var, az değerli olanları da var. Tamam mı? Bu sizin şansınıza. Hani sonuçta bu alpaka yumurtasından çıktığında anasını babasını nasıl seçemeyeceği gibi biz de bu alpakamızın gücünü bilemiyoruz. Çok iyi bir değerde de çıkabilir, kötü değerde de çıkabilir arkadaşlar, bilginiz olsun. Tabii bununla bitmiyor. Ben şimdi alacağım. Alacağım, onu göstereceğim nasıl alacağımızı. Aynı zamanda breeding kısmı var arkadaşlar. Burası daha hoş. Alpapa ile almamayı, yani erkekle kız <laughs> alpakalarınızı buraya eklediğinizde buradan <laughs> bang bang yapıyorlar. Tamam mı? Size <laughs> yeni bir alpaka çıkıyor arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Tamam mı? Yani <laughs> bunu da çok güzel düşünmüşler. Ya işte ya ne bileyim böyle e, hoş şeyler benim hoşuma gidiyor. E, onun için de değerlen, neden değerlenmesin yani? Gerçekten benim çok dikkatimi çekti bu. Aynı şekilde böyle bir özellik de var. İkisini koyuyorsunuz arkadaşlar. Şuna tıkladığınızda belirli bir miktar alpa fee ücreti <laughs> kesiyor. Ve karşınıza alpaka çıkıyor bir tane. Bir de bu var.
Bones kısmı var arkadaşlar. Bu da önemli bir kısım. Burada da hani nasıl yumurta alıyorsak aynı şekilde yetişkin, yani yetişmiş alpaka da satın alabiliyoruz. Ve şimdi buradaki alpakalar önemli. Tamam mı? Çok satanlar var mesela. Bu alpakayı arkadaşlar satanlar sıfır nokta sıfır altmış altı B N B'den satıyor mesela. Tamam mı? Yani bir sürü çeşidi var bu alpakaların. Ee, çok yüksek değerlerden bilerek koyanlar da var. Ye-, yani ye-, yedirirse <laughs> tamam mı? Satanlar da var. Ama şöyle bir baktığımda inanılmaz derecede fiyatları ben düşük görüyorum. Ee, tabii ki bu alpakaların güçlerini de aslında bakmak lazım. Hangisi daha güçlü, hangisi daha, e, fazla bize alpaka kazandırıyor. Çünkü bunlar bize alpaka kazandıracak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada çeşit çeşit alpakalar var. Ben tabii, e, bütün günümü bugün özellikle burada en ucuz değerde olanlardan da birkaç tane alacağım. Onu da bilgisini vereyim. Tamam mı? Çünkü hani çok ucuza da alabiliyorsunuz. Buradan da bunu alma imkanınız var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tamam mı? Şöyle yukarı çıkalım. Ya inanılmaz derecede fazla var. Tamam. Benim, ben de mesela satmak isteyebilirim ama benim şu an elimde yok. Onu da bilgisini vereyim. Tamam mı? Bilginiz olsun. Bu kısımda o işe yarıyor. Farm kısmı arkadaşlar, biz bugün ben bunun airdrop'undan bahsetmiştim. üç çeşit scarf veriyor. Bu scarflar da şuradaki değeridir arkadaşlar. Ne kadar yüksekse yüzlük, üç yüzlük, beş yüzlük veriyordu. Benim bir hesabımda beş yüzlük var, bir de üç yüzlük kazandım. Bunlar bana burada sürekli alpa kazandırıyor. Claim dediğimde de belirli bir miktar, yani biriksin öyle claim deyin. Çünkü her claim dediğinizde belirli bir miktar fee kesecektir Binance üzerinden. Ee, çok az ama yine kesecektir. Otomatik olarak cüzdanınıza yansıyacak buradaki Alpa tokeni. Bunu da bilgisini vereyim. Ee, bir Ocağa kadar da bu etkinlik devam ediyor. Aşağıdaki linkten gir-, giriş yaptığınızda, e, bununla ilgili zaten videom var. Buradan bedava scarf kazanabilirsiniz. Bu da size bir, e, yaklaşık dokuz gün boyunca Alpa tokeni kazandıracak. Bunu da bilgisini vereyim. Yaklaşık bir iki liraya bu işlemleri tamamlıyorsunuz. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Aynı şekilde Wool kısmı var. Wool'da da siz eğer belirli bir miktar Alpa, e, steklerseniz size Wool veriyor. Şurada da vermiş bir örnek mesela. Diyor ki her iki bin Alpa stake'inde bin adet günlük wool kazanırsın diyor. Yani yarısı kadar sana wool veriyor. Maksimumda on bin alpa stake edebilirsin diyor. Bu wool'lar ne işe yarıyor? Onu da söyleyeyim. Şimdi mesela elinizde iki yüz bin wool varsa bundan alabiliyorsunuz. Yumurta mesela kazanabiliyorsunuz. sekiz yüzde bin gücünde bin iki yüz mesela wool, wool, wool'unuz varsa bundan alabiliyorsunuz. Ya da diğer güçlü olanlar, bakın, bakın mesela bin üç yüz elli ve üzerinde olan alpakas kazanabilmeniz için de yirmi bin wool verirseniz buraya, tamam mı? Bundan alabiliyorsunuz. Tamam mı? Bunu da bilgisini vereyim. Benim mesela şu an burada da beş yüz adet wool'um var. Christmas kısmı da dediğim gibi şu, etkinlik, airdrop etkinliği. Benim şu an kullandığımda görmüş olduğunuz üzere bu var. Bu da e, farming'de, yani e, ma- madencilikte şu an. Bu şekilde arkadaşlar şeyler var. E, dediğim gibi bu şekilde hazırlanmış bir e, yield farming. Şimdi ben geleceğim, evlatlık <laughs> Adopt satın alacağım. iki adet, maksimum iki tane alabiliyorum. Tamam mı? iki tane alabilirsin diyor. iki tane alpakas almak istiyorum. Toplam bir B N B yapıyor. Ya bir B N B ne bileyim üç yüz dört yüz üç yüz lira bir şey. İnanın bence, yani benim kendi düşüncem çok değerli, çok önemli bir şey değil. Ama bu bana çok güzel bir kazanç sağlatacak diye düşünüyorum. Adopt diyorum arkadaşlar. Hemen MetaMask üzerinde bağlamış olduğum cüzdanıma benim diyor ki bir nokta sıfır sıfır beş gibi bir e, fee'si ile beraber kesinti olacak diyor. Okey, onayladım ve onaylanacak. Onaylandığı an iki tane benim yumurtam olacak arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da en azından bu şekilde göstermiş oldum. Evet, şu an onaylandı. Görmüş olduğunuz üzere şurada. Şimdi My Alpacas kısmına gelelim. Bakın benim şu an <laughs> bir bundan bir de bundan, yani bir yedi yüz doksan bir de yedi yüz yetmiş gücünde yaramaz mı yaramaz bana alpaka verdi. Tamam, bunu buradan besleyebiliyorum. Breed deyince ne? Ha şey, buradan bununla bunu yirmi alpa karşılığında birleştiriyorum. Bunu yaparsam da farklı şeyler <laughs> oluşabilir yani. Yani işte bu, bu olay bu. Bun, buna on alpa, buna on alpa vermem lazım. Yani yedi lira yedi liraya bunları herhalde çiftleştiriyorum muhtemelen. Bir aşk olacak. Bunu da denemek istiyorum aslında.
Sonuç ne olacak? Ama Alpam olması lazım. Şu an Alpam olmadığı için bunu denemiyorum, deneyemiyorum. Ama yakın zamanda bunu deneyeceğim arkadaşlar. Merak ettim çünkü. Şimdi benim yedi yüz yetmiş ve yedi yüz doksan değerinde iki tane Alpam var arkadaşlar. Farm kısmına geldiğimde, tamam mı? Alpaca Squad kısmına giriyorum. Tamam. Burada ben e, choose diyorum. İki tane alpakam oldu ya benim. Bakın hem bunu hem bunu. İkisini de seçtim. Ve bu bunların güçleri var arkadaşlar. Bakın genleri de bunlar muhtemelen. Şurada gen falan bir şey yazıyor. Yani güzel aslında ayarlanmış ama şimdi bir de şunun fiyatına, yani sıfır beşin altında mı şu? Bunları da unutmayalım. Heatley Sole String. Şu ikisinin de fiyatlarına bakın. Şuradan bakacağım. Şimdi bunların aslında güçlerini görebilsem, kapanmışlar hep yani. Kapanmış olanlar var. Bak herkes alıyor. Yani hani biz belki geç bile kaldık. Millet bedavadan topluyor şu an alpakaları. Şuna bir daha bir girelim şöyle. Bakın şurada mesela var. Ama işte bunun mesela geni altı yüz seksen dört altı yüz altmış. Acaba bu işte bunun sekiz yüz mesela power diyor. Bakın bu sekiz yüz power veriyor ve sıfır nokta sıfır dokuza ya. Yani ah yedi yüz seksen mesela sıfır yetmiş sekize. sıfır on beş bakalım şöyle. Buradan da ben ucuzda bak sıfır yetmiş beş yedi yüz otuz. Bakın sıfır sekiz yedi yüz doksan iki gücünde. Şimdi bakın ben ya işte mesela o B N B almamı almasam bir B N B'ye buradan daha çok alabilirdim. Bunu da hani siz en azından görmüş oldunuz. Very cheap. <laughs> Çok güzel ya. <laughs> Çok ucuz demek. Sanki araba satıyor ya. Yakında bunun arabaları falan da çıkar. sıfır yetmiş altı yedi yüz elli altı. Arkadaşlar işte kapıyorlar. Bakın bin üç yüz seksen hızın şey gücünde. Bugün bunlardan benim toplamam lazım. Bakın şu kızgın mızgın ama bin üç yüz doksan iki vallahi çok sağlam. Sıfır bakın dört yüz. Ay canım benim ya. Ben bunu alırım aslında da ama alınmış. Tüh. Sadece canlı olanları bana gösterse çok daha güzel olacak aslında da. Ben de satabilirim. Yani giderim üç B N B'ye satarım mesela. Örnek veriyorum. Yediririm de aslında ya. Bunların güçlerini çünkü şuralarda yazdığı herhalde güçleri. Burayı değiştirebiliyorsam ben buraya çok yüksek bir değerden de koyabilirim. Alırsa alır. Ondan sonra haydi bakalım. Yapabiliriz aslında. Şöyle ucuz ama işte demek ki bunların e, ben onu tam bulamadım. Güçlerini resimlerinden anlıyorlar demek ki belki de.
Bunun gibi böyle bir sürü var ve çoğu da bitmiş. Ben şöyle stat live olarak şey yaptım ama live olanlar çok gelmiyor. sıfır otuz iki var, sıfır yirmi beş var. Gen iki mesela. E, sıfır altmış altı, altı yüz altmış mesela. Bakın arkadaşlar ben hemen şunu girdim. Tamam mı? Ha, burada yazıyor. Ha, bu buralarda yazıyor aslında da. Hemen şöyle go diyelim. Bakın şu an benim e, MetaMask'ıma bir onay gelecek. Cüzdanıma bağlanıyor şu an. Buna çok yüksek istedi ya. sıfır altmış altının üzerinde bir rakam istedi. Ethereum değil yani bu. Çok ciddi anlamda bir rakam istedi. Bunun böyle düşük demek ki gösteriyorlar. Buna da dikkat etmek gerekiyor işte. sıfır altmış sekiz var mesela. Bir de şuna bir girelim. sıfır altmış sekiz yani swap ücreti. Şöyle bir girelim bakalım tekrardan. Buna ne diyecek? Evet, sıfır yediye ben bunu alabiliyorum. Hemen aldım. Bir tane daha alacağım yani. Bu, bu, bu şekilde de pazardan da alpaka satın alabiliyorsunuz. Ben mesela bir, bir B N B'ye gittim, şu ikisinin ikisi bana geldi. Daha da iyileri gelebilirdi. Bileme, bilemeyiz tabii. Bunu satın aldım. Görmüş olduğunuz üzere. Bu artık benim. Tamam mı? Bu artık benim. Easy Chainman altı yüz seksen dört hızında bakın sıfır nokta sıfır altmış sekize aldım. Ben bir B N B'ye iki tane yedi yüzlük hızlı çıktı benim şansıma. Böyle bir iki tane yine ucuz değerde bakın ama alırken fiyatlarına iyi bakın, tamam mı? Ucuz değerde ve hız olarak, e, güçlü olanları yakalarsanız alın. Alabilirsiniz. Mesela şu da şey ama bu da alınmış mesela. Bakın sıfır yetmiş yedi yine aynı şeyden. Bakın bunu da alabilirim. Bakın yedi yüz otuz var sıfır yetmiş beş ama alınmış. Hemen bakın şunu da bir satın alayım. Doğum tarihi on beş on iki. Daha yeni, daha altı günlük ya canım benim. Aldım şöyle. Bakalım buna ne diyecek? Evet, sıfır nokta sıfır yedi. Ödeme kısmındaki B N B rakamına dikkat edin arkadaşlar. Şimdi mesela atıyorum benim elimde on B N B olsaydı adam orada sıfır nokta sıfır yedi yazıyor ama sıfır yedi olarak şey yapıyor. Ee, o, onda bir uyanıklık yapıyorlar aslında. Ona dikkat edin. E sonra adam altmış mesela Ethereum'a satmış oluyor. Bunu da aldım arkadaşlar. Bu da artık benim. Toplam benim dört tane, e, alpakam oldu. Bu yeter. Yine alırım, istediğim zaman alırım. sıfır nokta sıfır yedi inanın çok az bir değer. Buradan da satın alabiliyorsunuz. Şimdi şöyle çıkalım. Şöyle home kısmına gelelim. Farm kısmına geldim. Alpaca Squad kısmına geldim. Choose dedim. Bakın dördü de burada gözüküyor. Bunların bakın yedi yüz doksan ile yedi yüz yetmişe ben bir B N B verdim. Şunları ben sıfır nokta iki B N B'ye aldım. Demek ki hani siz de bu şekilde almanız mantıklı da olabilir. Daha da yüksek bir şey gelebilirdi. Onun da bilgisini vereyim. Şöyle ben seçtim. Hem onu da gözlemlemiş oldunuz. Async dedim.
Şimdi bir onayım var. sıfır nokta sıfır iki B N B veriyorum. Gönderim işlemim gerçekleşti. Onaylandıktan sonra bakalım bir onaylansın. Evet, onaylandı. Şöyle home diyelim. Bir daha farm'a basalım. Alpaca Squad'a girdik. Evet. Evet, dördü burada şu an artık var. dört tane e, üyemiz var. dokuz bin iki bin dokuz yüz kırk gibi bir enerji var. yedi yüz otuz beşte yani ortalama enerji arkadaşlar. Bakın şurada bana e, haftalık e, yüzde sıfır nokta sıfır iki pool ödülü on yedi nokta altmış beş veriyor. Tamam mı? Yani haftalık bana on yedi gibi bir rakam verecek arkadaşlar bunlar bana. Burada da birikenler olacak. Birikenleri de claim diyeceğim ve çekeceğim. Olay bu. Scarf Farm'da şu anki bir Ocağa kadar devam edecek Christmas ödülündeki airdrop. Bun, bun, bundan da zaten bundan önceki videomda anlatmıştım. Bilginiz olsun. Bu, bu şekilde arkadaşlar Alpaca. Şimdi ne olacak? Ne olacak? Ee, ben bunlardan satın aldım. Bunları istersem e, giderim yine şuradan bonus kısmından satma kısmına gelebilirim. Ama bunları ben burada tutarsam bunların ba- bana vermiş olduğu enerji ben her defasında burada Alpa tokeni kazandıracak bana. Yani on yedi altmış beş haftalık bana verecek. Şu an ben yaklaşık bir B N B'ye yakın bir rakam harcadım. Yani bir B N B üç yüz elli lira diyelim. Tamam mı? bir B N B üç yüz elli lira diyelim. Hani paraya vurduğumuzda e, sıfır lira yetmiş miydi? Hadi sıfır lira sekiz kuruş, yani seksen kuruş desek her gün bana sekiz lira bu kazandıracak. Hatta o yirmi diyelim, on altı lira bana kazandıracak yaklaşık. Şu anki değer için söylüyorum. on haftada yüz altmış lira, yirminci haftada ana param çıkıyor. En kötü haliyle ben size söylüyorum bunu. Tamam mı? Bu çünkü havuzun değeri artabilir, hani düşebilir, e, fiyat yükselebilir ama artık bunlar benim. E, bu e, madencilik, bu yield farming, farming devam ettiği süre zarfı boyunca ben hep buradan Alpa kazanacağım. Alpa e, tokeninin değeri dediğim gibi bir kuruşa da düşebilir, on kuruşa da düşebilir, on yedi liraya da çıkabilir. Bunda e, kimse garantisini veremez. Ama benim uzun vadede bir beklentim var. Alpaka'yı ben Binance'da listeleneceğini düşünüyorum ve listelendiği zaman da arkadaşlar o zaman işte ben güzel bir kazanç yaptığımı düşüneceğim. Ne kadar geç girerse Binance'a da o kadar iyi olacaktır benim için. Güzel düşünülmüş bir proje. Bu e, nasıl yapılıyor işte Alpaca, bu N F T'ler ne işe yarıyor? En azından bunlara değinmeye çalıştım arkadaşlar. Amacımız kripto paralarla ilgili her şeye değinmek. Buna da değinmiş olduk. Onun dışında burada kazanmış olduğum alpaları ben, daha bitmedi tabii. Ne yapacağım? Stakeleyeceğim. Burada stakelemiş olduğum alpayı da biraz biriksin tabii. Ne olacak? Bana wool kazandıracak. Bu wool'larla da arkadaşlar ben gideceğim. Burada bakın şuradan stakeleyebiliyorsunuz alpanızı. Stakelediğiniz alpa kadar da wool, yarısı kadar da wool kazanacaksınız. O wool'larla da ben buradan yine yumurta falan satın alacağım. Tamam. Bunu da bilgisini vereyim. Yani o kazanmış olduğunuz alpayı da bir yere kilitleyebiliyorsunuz. Ve oradan da bir şey kazanabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı da var. Bilginiz olsun. Umarım güzel bir içerik olmuştur arkadaşlar. Çoğumuzu e, ilgilendiren bir konu bence. Bu kripto paralarla ilgili çoğumuzu ilgilendirdiğini düşünüyorum e, bu şeyin. Umarım güzel bir e, kazançla buradan da çıkarız. Çok fazla bir şey harcamadım ama bence çok zevkli bir yield farming'e katıldık. Hayırlısı olsun. Umarım aydınlatıcı bir video olmuştur sizler için de. Ha, bu e, tabii ki hani normalde likidite yapıyorduk. Likidite madenciliği yapıyorduk. Burada N F T işte dediğimiz olay var. Burada bu e, şeyleri alıyoruz. Bunların hızlarına göre ben işte şey alfa kazanıyorum. Tamam, bakın mesela sıfır nokta sıfır bir olmuş. Tamam. Bu, bu şekilde de kazanıyoruz. Aynı zamanda Christmas ödülü olarak da burada kazandığım sıfır nokta sıfır üç var. Bu da bedavaydı. Bundan önceki videomda da bunu anlattım. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.